İnşallah boğulup da geliriz.
<laughs> Selamlar, saygılar.
Daha bile zaten.
Hoş geldiniz. Biz Costal'dayız. Çocuklar tutturdu. Aslında biraz rüzgar var bilmiyorum ama deniz diye.
Anne ama biz çok istiyoruz.
Vardı vardı.
Saat de çok erken bu arada.
Bakın şöyle.
Ulan bayağı büyük ya.
Neyse altı buçuk falan herhalde.
Yok be on bir. <laughs>
Çok mu erken olmuş?
Galiba saat on bir.
Hayır yani deniz için dedim ya şu an Karadeniz için.
Ama saat on bir değil mi anne?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Evet saat on bir kızım.
Ya on ya on.
Herkes heyecanlı heyecanlı denize doğru gitmek istiyor.
Zeynep.
Denize gidiyoruz. <laughs>
Denize gideceğiz.
Deniz. Deniz.
Zehra. Ne yapıyorsun kızım?
Hadi Deniz.
Bir şeyler anlatıyor ama.
<laughs>
Çok güzel konuşuyor var ya Murat. Bir görsen.
Maşallah.
Bak buraya da gemi
Maşallah subhanallah.
Bak ev yapmışlar onlara, görüyor musun?
yapmışlar.
Aa bak.
Orada da ev var. Küçük kulübe. <laughs> Şöyle size de etrafı göstereyim. Costal'ın güzelliğini göstereyim. Hem de şöyle deniz yolunu.
Abime diyorum.
Civcivler.
Civcivler var. Civcivler.
Abime diyorum. Tahta ev yap. Yani ağaç ev.
Niye? Şeyde mi, orada mı konuş?
He.
Selamünaleyküm.
<laughs> Seni de çekeyim dermiş.
Ee, ne yapalım? Yok mu denize?
<laughs>
Olsun hacı, soğuk daha iyidir da. Aynen.
Buradan mı?
Ne buradan?
Bakar mısın? Şu ev çok güzel olmuş.
Hmm.
Gerçekten de.
Ya evi göstererek dış cephe.
Hı hı. Dış cephe.
Yani her zaman makyaj
Ben de denizde
güzel olmalı.
Denize ilk babam girecek.
size moyamı ablalarım abilerim.
Sonra ben gireceğim.
Ben de size denizde moyamı göstereceğim.
Şimdi, şimdi şey,
Kız ayıp. <laughs> Tamam göster.
araba garajı yapmışım. Şimdi makyaj niye önemli? Çünkü evi gösteren dışarıdan makyaj. İçine girdiği zaman bazı evler şey oluyor ya.
O kadar güzel de olmuyor ama dışı çok güzel diyorlar.
Aa, ne biçim falan diyor ama dışarı. İşte kadınlar da aynı.
Evet aynen öyle. Ay.
Kadın vardır şey gibi.
Ha?
Anne ben korkuyorum.
Babaannem gibi ama bir makyaj yaparsın bir görse aha yirmi beş yaşında kız zanneder.
<laughs>
Makyaj bir çıkar ondan sonra selam vermeye başlar. Bu tarafa gelelim.
Hmm. Burada da
Ay
Bir tane daha mı?
inek kardeşler var.
ortada.
İki kardeş geziyorlar. İşte pasta vermiyor. Kolay gelsin.
Burada bir kız ha. Sen kaçmadın. Anne gel şu tarafa doğru ya.
Gidiyorum anne. Buralar bayağı değişmiş.
Öyle kapatmasın.
Bak bu erkek biliyor musun? Kel kalmış.
<laughs> Saçını başını yolmuşlar ya tavuğun.
Erkek diyorum, sen tavuk diyorsun.
Vallahi babam bana bir laf yapma.
İşte tamam horoz.
Baba ilk sen denize gir. Sonra ben senin arkandan geleceğim.
Niye?
Çünkü şimdi ee, şey falan yok.
Soğuksa girmem mi diyorsun?
Çoktan değil. Ee, böcek böcek falan.
Ee, ben evde şeyimi sıktım.
Mesela şey o şey daha deniz
Sıktın mı?
Ha, güneş kremimi
Hı.
Kızım şu an serin gibi geliyor.
çünkü buranın hiç istemiyorum ben.
Azıcık.
Ay yanmak istemiyorum vallahi yanmak istemiyorum.
Ay yanmak istemiyormuş bu da.
Anne yanarsam.
Anne ben yanmak istiyorum.
Ya ben size bir şey diyeyim, deniz zaten soğuk burada.
Baksana.
Deniz zaten bu saatte soğuktur. Bir gibi ısınır gibi geliyor bana.
Ben vallahi yanmak istiyorum. Baksana baba.
Hı.
Ve burada da bol bol böğürtlen var.
Bu tarafa doğru.
Biz buralara gelip böğürtlen topluyoruz.
Bol bol böğürtlen şu anda yok.
Aynen.
Yok, Eylül. Eylül'de oluyor. Ağustos'un sonu. Gayet de geliyoruz.
Eylül'de benim doğum günüm var.
Yoğurt kaplarını alıyoruz.
Evet.
Doldurup
Evet giderken köprü
Anne. Ben galiba
dolduruyoruz yani.
Hı hı.
Gari.
Almina'da fırsat değil. Evet.
benden mi bak?
Hayır canım benim.
Denizden bahsediyorum. Orada.
Denize doğru yaklaştık.
Şuraya bakar mısın? Ne biçim bir şey yapmışlar. Sorun yapmışlar. Yapıyor.
Yat limanı, evet, yat limanına bir türlü gitmek nasip olmadı.
Güzel beraber gideriz burada.
Aha gideriz ya.
Orayı da çekersin ama gerçekten bayağı büyük yapmışlar lan.
Bayağı büyük. Orada yeni bir yat limanı yapıldı.
Yapılıyor şu an.
Yapılıyor, hala da yapılmak.
Dolgu işlemleri bitti de. Büyük ihtimal çevre düzenlemesiyle ilgili işlemler yapacaklar.
Evet, denize geldik.
Şimdi ne yapıyoruz? Denize giriyoruz.
Bak karşısı
Burası da Samsun.
Zaten donumuza falan çıkarsa kimse bakmayacak.
E biz niye o zaman iki saat gidiyoruz oraya?
Çünkü
Burası bomboş gördüğünüz gibi, o kadar yani köy kasabası olduğu için buraya herkes gelmez.
sadece biz Artık
Tam böyle aile yeri bence yani.
Karşıyı çok zor görüyorum. Böyle bulanık.
Bizim tercihlerimizden birisi kalabalık olmayacak yerler.
Baba karşıya baksana. Farkındaysan biraz bulanık gibi.
Babacım sıcak sıcaklığından yerden ısı aldığı için ısı veriyor. O, o da ondan dolayı.
O zaman sıcakmış.
Burası yine daha sıcakmış biliyor musun? Bizim oralar daha çok esiyordu.
Ay bir şey var.
Bir şey yok kızım, yürü, nerede var bir şey ya?
Bir şey yok anneciğim, yürü. <laughs> Huylu.
Yok bir şey var. Olur olur o.
Şu ileride denize girenler var sanki, iki kişi mi?
Bur olur ben.
İçe.
ben gerek.
Terliklerimi aldım.
Evet, denize geldik. Soğuktur deniz. Evet, şurada da var denize girenler. Herkes böyle hani hiç kimseyi göremiyorsunuz. Kimse de sizi göremiyor. O yüzden de çok rahat bence burası.
Sahilin sadece temizliğe ihtiyacı var. Başka burası on numara.
Evet, başka hiçbir şey yok çünkü burası çok güzel.
Zaten şu yat limanı falan yapıldığı zaman bu kayıkları büyük ihtimalle oraya çekecekler.
O evet.
Burada daha güzel olacak. Daha temizlenecek. Açabiliyor musun kızım?
Mesela Atakum'un denizi sahil, yani kumu daha temiz oluyor kesinlikle.
Bırak bana. Burası Büyükşehir Belediye var. Burası şimdi e, Büyükşehir olmadığı için Çarşamba Belediyesi'ne bağlı.
Burası köy olduğu için heh.
O yüzden de temizleme işlemi yapılmıyor.
Yani.
Yeter bence. Çıkarabiliriz.
Minanur.
Hadi beni göm. Baba.
Hadi be oradan.
Daha erken oğlum.
<laughs> Daha suya girmeden.
Soğuk mu?
Ne işte?
İlk babam bilecekti seviye.
<laughs>
Anne, anne. Baba kız saçma
Deli. Su soğukmuş bayağı ya.
Hadi bir şey oluyor.
Bakalım suya doğru.
ya. Ama olsun dedim ben.
Şurada girenler var ama.
Aa, sıcak.
Ay anne bak.
Hari bir dalış yapacağız. Ondan sonra işte dalış.
Kim yaptı?
Çok sen.
Sen gel bak.
<laughs>
Ben denize biliyorsun. Soğuk soğuk.
Ama yaparsın. O kadar yanıyorsa Fuat abi diyorsun. Biraz da sen yan.
Anne babam bize bu gibi kafir var.
Cesaret yok bizde, cesaret bugün. Vallahi şuradan girenler var
Ben yaparım.
O zaman yap be.
şurada. Bir de şu tarafta da girenler var denize. Ancak bana da soğuk geldi su yani. Ben saat bir gibi gelmeyi buraya daha çok tercih ederdim açıkçası.
Baba.
Evet, burada bir baba seansı var. <laughs> Almina gözükmüyorsun kızım. Ha, gördüm seni. Evet, Almiş'le Deniz denize girdiler. Deniz soğuktu bayağı. Şöyle göstereyim. Aslında deniz çok güzel de soğuk.
Bunu beni hadi üç gibi benim de kalsın.
Hayır, hayır, hayır.
Anne
Bu kadar.
Ben o kadar uğraştım, beni uğraştırdın da şimdi iki üç kalkalım yok.
<laughs> Yatın.
Yatın lan.
<laughs>
gözüme bir şey kaçtı.
Kollarım ağrıdı.
Gözüme valla kaçtı kum.
Ne kaçtı bu? Senin gözüne nasıl kaçtı?
Almiş huylu zaten. Almiş var ya, Almiş. Ha, cadı cadı. Almiş kendi görüyor. Deniz Güney.
Deniz kapatayım mı gözünü?
Evet.
Kum kaçıyor mu gözüne?
Evet.
Tamam.
Lan kum nasıl kaçtı gözümüze?
Kaçıyor.
Şikayetçiler.
Fatih gözüme bir temizlesene.
Azıcık es. <laughs> Dur, baban geliyor.
Ne yapayım? Ne yapayım gözüne?
Hep kum gelmiş, evet.
Gözümü açamıyorum.
Arkası.
Evet, kum seansı. Oh, mis gibi kuma gömdü vallahi, sıcak kuma babamız.
Anne benim ellerim çıkmıyor.
Tamam Deniz, açma gözünü.
<laughs>
Heh.
Ah babaları bunları kuma da gömermiş.
Gözünü niye açacaksın sen? He?
Hadi.
Aymış böyle pes ettin sanki. Deminden beri adam uğraştı. Gömün gömün diye tutturdunuz kuma. <laughs> Güzel mi?
Biraz
Vallahi çıkamıyorum ben.
Dur kızım.
Babası kum seansı yaptı Murat Bey. Nereye gidiyorsun?
Ben sana bir yer kalacağım oraya.
<laughs> Efendim.
birazdan denize gireceğiz çünkü her yerim kum olacak.
Evet.
Anne benim resmimi çeksene.
Oğlum zaten senin videonu çekiyorum. Resmini çekmeye ne gerek var? Baksanıza. İkiniz oh ne güzel kumun içinde. Terlediniz mi?
Aynen.
Evet.
Şu denizin güzelliğine bakar mısınız?
Anne babam nereye gitti?
Babanız tepenizde çocuğum.
Buradayım.
Burada.
Ha pardon.
Burada mısın Deniz? Almiş.
Efendim.
Burada mısın?
Buradayım.
Murat Bey, burada mısınız?
Yok, Adana'da karpuz tarlasındayım.
Tamam, oldu. <laughs>
Oradaki karpuzları
Ay, artık
kamyon kamyon gönderdim milletvekillerine.
Tamam.
Ama isim vermeyeceğim.
<laughs>
Onlar kendileri çıksın.
Adana'dan karpuz. Ay bu Costal'ın karpuzu bir güzel oluyor var ya.
Efendim?
Daha çıkmadı ama ne yazık ki ya.
Ne yapacaksın?
İnşallah yeriz.
Çıkacak mı? Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş sakin.
Dağlarda menekşesi, elindedir şişesi. Dağlarda menekşesi, elindedir şişesi. Ya gel ya mektup gönder, gözleri fettan güzel.